Arkadaşlar merhaba. Bugün yine G P T. Ee, insanlar anlayıncaya kadar G P T konuşmaya karar verdim. Yani önceki podcastlerimde demiştim ki dört ya da beş tane podcast çektik. Bu G P T hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Anlatacaklarımı anlattım demiştim ama hala özellikle genç arkadaşlarımın kafasında bazı şeyler net değil. <clears throat> Bunu anladık. Yorumlarda bol bol enteresan sorular hala geliyor. Ee, bir kaygı var. Yani işsiz kalır mıyım? Bu alana girersem işsiz mi olacağım? Ya da elimdeki işimi kaybedeceğim falan gibi. Bugün biraz böyle hayatın içinden farklı bir bakış açısıyla bakarak konuyu değişik bir boyuta getirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar işsiz kalma korkusu zaten e, biraz böyle şey tabirle korkak adam işidir. Yani üretemeyen, yeniliklere açık olmayan adam işidir. Bu sadece hani yazılım alanında böyle değil. Tamam, diyelim araba üreten bir fabrikası var. Tamam. Türkiye'de ya da başka bir ülkede araba üretiyorsun. Başka bir firma çıkar. Sen şöyle düşünmemen lazım. Acaba bu firma işte benim müşterilerimi elimden alır mı? Ne yapman lazım? Bu korkunun, kaygının bir faydası yok. Ben şöyle bir araba çıkartayım ki yeni nesilde artık bu adam araba satamasın kafası. Değil mi? Şimdi bu felsefeyi biraz böyle algılamak zaman alabilir. Yani istersen podcast'i bir durdur, bir düşün. Tamam mı? Rekabetin ne olduğunu insanlar bilmiyor. O rekabetsizlikten kaybediyor aslında. Hayatın içerisindeki bu mücadele ruhundan uzak durmak istiyor. Hani biraz daha konforda hissetmek istiyor kendini. Hayat böyle bir şey değil arkadaşlar. Hayatın içerisinde zemin serttir, tamam mı? Hep düşersin, canın acır, yeni bir şeyler denersin, yaran kabuk bağlar, bir daha denersin, bir daha çarparsın, bir daha denersin. Ee, bu seni aslında bu hayatın içinde tutan bir şey. Yani klasik bir kafadan uzak bu şekilde bir mücadele halindeysen başarılı olabiliyorsun. altmış yetmiş sene önce yazılım diye bir şey yoktu dünyada. Yazılım bir icat oldu. Milyonlarca insan işsiz kaldı. Tamam mı? Yani şu anda İngiltere'de bankada banka şubesi diye bir şey yok mesela. Değil mi? Bankacılar falan işsiz kalıyor. Her şey mobile'a döndü. Her şey online. Sürücüsüz araçlar gündemde. Sürücüsüz uçaklar sürücüsüz araçlardan daha da önce gelecek. Pilotlar işsiz kalacak yazılım sektörü sayesinde. Değil mi? Eski o muhasebeciler falan kaç tane hani standart ön muhasebe yapanlar falan komple bitti. Bütün muhasebe yazılımları artık internette. Böyle böyle bir sürü insan işsiz kaldı yazılım sektörüyle.
Ayak uyduramadılarsa bitti. Yani bir B planı yoksa ne yapacak adam? Hayatının sonuna kadar bankacı olmak istiyordu. Ama yazılım diye bir şey çıktı. Onun mesleğini elinden aldı. E sen yazılım sektöründesin. G P T diye bir şey çıktı. Senin elinden işini alabilir. Hangi koşulda alabilir? Sen konfor alanında yıllarca huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorsan elinden alır. Amelasyon kodlama diye bir şeyden bahsetmiştim önceki podcastlerde. Yani sen klasik bir kafada bir şekilde sadece işin üretkenlikten uzak kısmını yapıyorsan gelir senden daha üretken olan G P T o işi elinden alır. Bu net. Bunu önceki podcastlerde de size söyledim. Ama G P T insanla a, şeyi kuramaz. Yani e, hani creativity dediğimiz şey bir yapay zeka ile kolay kolay olabilecek şeyler değil. Şimdi geçen gün haberlerde çıktı ya, Elon Musk imza atmış. Yüksek derecedeki yapay zeka araştırmalarına birazcık mola verelim. Ee, işte o şeylerin içinde farklı şeyler, sonuçlar çıkabilir gibisinden. Şimdi o adamların yaptığı yüksek şey seviyedeki yapay zeka araştırmalarının içinde insanla bütünleşmek var. Şimdi o insanla bütünleşmek de o kadar kolay bir konu değil. O konu gerçekleşinceye kadar, tamam mı? Hiçbir yazılımcı yani bu ürettiği takdirde işsiz kalması, bilmem ne olması gibi bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Şimdi çok böyle dağınık gibi konuşuyorum ama e, bu kaygılardan önce bir uzak durman lazım sen. Yani o mücadele ruhun olması lazım. Bir mücadele ruhundan kopup rahat edeyim istiyorsan yanlış sektördesin. Bunu belki bu yüz elli podcast'tir aynı şeyi söylüyorum yani. Bizim bu alan mücadele alanı arkadaşım. Rahat bir yer değil burası. Burada başarılı olursan lüks arabaya binersin. Güzel bir evde oturursun. Ama olamazsan da sistem dışı kalırsın. Bu bu kadar net. Futbolcu olmak gibi bir şey biraz yani. Çok böyle net konuşuyorum sana, tamam? Yani önce şunu anla. Rekabetçi kafan her daim olmalı. Bunun yanında zeminin sert olduğunu da bilmen lazım. Yani dünya hayatı böyle eğlence lay lay lom bir şey değil. Kendine göre lay lay lom bir dünya çizebilirsin. Onda yine sorun yok. Söylüyorum sana, git basit bir şeyde bir devlet memuru ol. Ya da bir yerde bir temizlik işçisi ol. Kafan çok rahat eder. Hiç böyle problemlerin olmaz. Yani işte bilmem ne soft'un geliştirdiği robotlar temizlik işlerini elinden alıncaya kadar en aşağı belli altmış sene var. Rahat ol yani. Böyle işler yap. Bizim alanda mücadele var. Bizim alanda sadece G P T ile alakası da yok. Yani normal bir diyelim kırk yaşında bir developer'sın. Uğraştığın teknoloji dünyada outdated oldu. Yine işsiz kalırsın. Çok net böyle örnekler var etrafımızda. Haliyle önce benim kanalı baştan sona turla ve bu meslek sana ne kadar uyuyor kafanda bir match et. Tamam.
Evet, artık dünya daha fazla mücadele gerektiren bir hal aldı. Genelde böyle bir şey var. Eskiden savaşlar varmış, şimdi böyle şeyler var. Çok net. Çok daha fazla çalışan, çok daha fazla üreten, çok daha fazla kafa yoran ayakta kalıyor. Standart işleri yapmaya meyilli, işte amele yapan, hammallık yapan kafalar, işler, bakış açıları maalesef elenmeye mahkum. Podcast'i istersen iki üç defa dinle. Sonunda bir şeyler çakması lazım. Tamam. Çakmıyorsa gel yorumlara yaz. Görüşürüz.